Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalıbın arkasını süsleyeceğiz. Siyah aslında bunun başka yani arkasında stickerler falan vardı ama ben kaldırdım çünkü renkli sonuç. Şimdi bugün aldığım stickerlerden süsleyeceğiz. Bu arada çok güzel stickerlerimiz var. İki tanesini ablam aldı. Şu kızın tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel malzemeler ama ben onları koymak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle yazılardan, balonlardan, işte şöyle şu kızlardan falan koymak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ne koyabiliriz? Nasıl şu kız güzel olabilir? Bilmiyorum yani. Ya olmayabilir. Ama yine yok arkadaşlar, ben bunu değil de başka bir şey yapıştırırım. Şöyle bir yazı. Birincisi tamam ama arkadaşlar yapıştırması çok zor. Altı boş. Başka şöyle balonları koyalım. Çıkartamıyoruz. Çok zor arkadaşlar yani. Çıkmalarını istemiyorum. Kazıdığımızda çok zor oluyorlar. Başka ne yapıştıralım ki arkadaşlar? Şunu. Aslında arkadaşlar benim daha fazla vardı ama ne yazık ki arkadaşlar onların hepsini kaybetmişim. Uf. Şimdi neyse arkadaşlar, şimdi biz devam edelim. Ablam gelmişti az önce. Şu biliyor musunuz, şu kapta vardı. Boşver arkadaşlar. Bro, onu yapıştır. Bro yapıştırıyoruz. Eskisi gibi olmadı arkadaşlar ama bir dahaki çıkarttığımızda şunlardan süsleyebilirim.
Son olarak arkadaşlar şu prenses yapıştırıyorum. Prenses gibi duran şey, yani prenses yazılı bir şey işte arkadaşlar. Böyle oldu arkası. Arkadaşlar sizde nasıl olmuş yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.